Zico zamanında, Zico zamanında futbolcu oynayan oynamayan Zico'yu seviyordu.
E siz gönderdiniz.
Zico, ben göndermedim, ne alakası var?
Kim gönderdi? Siz gönderdiniz abi adamcağızı.
Hayır hayır ben göndermedim.
Yumuşak dediniz.
Ben yok, kim dedi yumuşak?
İşte herkes dedi.
Hayır canım, olur mu? Ben her zaman ben her zaman Zico'yu ben Zico'yu her zaman adam gibi adam olduğunu savunmuşumdur.
Otoritesi yok. Otoritesi yok dediniz. Stajyer dediniz. Stajyer dediniz.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Doğru değil mi bunlar?
Çünkü Avrupa'da çünkü Avrupa'da büyük oyuncu ya büyük büyük oyuncu eğer büyük oyuncu iyi antrenör olsaydı ben olurdum.
Yıldız olarak futbolcu olarak büyük oyuncu. Zamanında. Evet. Ben sadece siz Zico'nun heykelini dikmeniz lazım.
Heh. Şimdi Zico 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 Fenerbahçe'nin,
Kadıköy'ün ortasına. Siz rüyanızda görür müydünüz acaba Şampiyonlar Ligi'nde oraya gelmeye? Kaptan gözünü seveyim.
tamam o zaman. O zaman sen konuş, ben dinleyeyim seni.
Yarım yamalak. Hayır yarım yamalak Kezban'la oynuyorsun. Yarım yamalak Semih'le oynuyorsun.
Evet.
Ta nerelere geldiniz gözünü seveyim.
Tamam. Tamam.
Nerelere geldi?
Nerelere geldiniz?
Hayır ben hayır ben Zico'yu
Nerelere geldi?
Nerelere mi geldi?
Yani zorla kaşınıyorsun. On, on benzemez, on benzemez de Bursa maçına çıktı be.
Nereye gidecek? Nasıl zorla kaçırırız?
Resmen şampiyonluğu bıraktı. Bana savunma. Adam Katar ameliyata gitmese Semih sittin sene oynamayacaktı.
Sen abi. Sen bir dakika. Sen, profesör. Futbolun profesörü.
Sus!
kırk yıllık profesör.
Lütfen.
Bir şey söyleyeceğim sana. Profesör.
Ne zaman bana söz gelecek?
Profesör bir dakika. Allah ne ikisi ona? Ona niye dönüyorsun?
Ne zaman söz gelecek?
Hep birlikte bekliyoruz. Eğer
Tamam,
Şimdi
ama şimdi
ben de
Engin
bitirmesine müsaade
bekliyorum.
Kaptan konuşuyor.
ederseniz.
Bekliyorum.
şimdi bir şey sordun,
Evet.
Allah Allah ya.
cevaplandırayım. Bir,
Müsaade ederseniz bitirsin.
Tamam bitirsin.
Bir, hoca ile futbolcular sorun.
Sevgili Engin Bey. Evet.
İki.
sorun.
İki.
İki, saha içerisinde futbolun temeli. Bir, top rakipteyken pres. Top sende, sendeyken ayağa oynama, boşa kaçma. Bu temel. Su ile ekmek gibi. Bunların hangisini yaptı Fenerbahçe? Hiçbir tanesini yapmadı. Niye? Transfer yanlışı. Bakın bundan iki sene önce elli altı milyon avro harcadı. Fenerbahçe dört kişi aldı. Edu, Lugano, David, Kejman.
Kejman.
elli dört milyon avro da bu sene harcadı. Kime? Güiza. Burada hemen notlarım da var.
Emre, Emre, Burak.
Emre, Burak. Bir de Aragones. Arada Gones. Şimdi öyle oldu. Arada Gones. He, şimdi şimdi gel şimdi gel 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 şimdi.
Ya bir maçta hemen hocaya cephe alıyorsun. Daha bir maçta ya.
Ben bir maçı yorumunu yapıyorum kardeşim.
Dört maç sonra göklere sığdıramayacaksın.
Hayır. Dört maç geçsin, dört maç sonra konuşacağım ben. Nereden bileceğim ben dört maç sonra ne olacağını?
Daha bismillah ya, Premier Lig'e bak.
Hayır nereden bileceğim?
Stoke City ikinci ligden gelmiş.
Dinle. Televizyonda maç seyrettin. Göremezsin.
Premier Lig'de bütün büyükler Arsene Wenger'in Arsenal'ını yeniyorlar.
Ayıp bir şey değil. Ayıp bir şey değil. Ya bana ne Arsenal'den, Ara, ben Aragones'ten bahsediyorum.
Olay olmuyor. Ya, ya bir maçta adam doğramaya ne kadar meraklısın.
Anlatayım da dinle biraz, öğren ya. Televizyonda ben de göremezdim. Orada olduğum için gördüm diyorum. İlk yarı, ilk yarı üç kere beş kere çıktı. Su içerken Emre'ye çağırdı, bir şeyler yaptı. İkinci yarı, bak iyi dinle bunu. İkinci yarı çıktı, çizgiye kadar geldi, bir şeyler konuşuyor.
İyi dinliyor.
Konuşurken top nerede oynanıyor biliyor musun? Öbür çizgide. Sahanın öbür çizgisinde. Bütün futbolcular Aragones'e sırtı dönük. Sırtı dönük. Ne görüyor ne duyuyor. Bu kızdı, geldi yerine oturdu. Bir daha da çıkmadı. Şimdi gelelim. Zico her maçta ayaktaydı. Antep'in hocası ayakta takımını motive ediyor. Yaşlı olabilir, ihtiyar olabilir, yorgun da olabilir ama ben diyorum ki bir teknik adam tercümanınla beraber futbolcunun uyarması lazım.
Bak uyarması lazım. Çünkü niye? Fenerbahçe kötü oynamadı kardeşim. Fenerbahçe rezil oldu, rezil.
Doğru.
Ben futbolda mağlubiyeti her zaman şapka çıkartırım. İyi oynarsın, top istemez o gün.
Engin Hoca sen Aragones'in resmini gördün mü?
Yok, görmedim.
Neredeki resmini?
Şu görüntüdeki.
Kulübedeki resim.
Kulübedeki.
Evet.
Yani
Ne
Kulübe.
şimdi,
Kara kara düşünüyor yani.
yapacaksınız resim? Bir dakika pardon.
Evet.
Hadi bir bakalım ya. Bakalım. Bunda bir şey yok ki alalım.
Aragones'in o yakın plan resmini istiyor sevgili Adnan Aybaba.
Sevgili Bülent.
Bir saniye sevgili Hayırlı İşler. O görüntüyü getiriyor muyuz?
Yani Engin, Engin Kaptan konuşuyor da arada geçti.
Niçin istediniz anlayamadım resmi.
E bir görelim bakalım ya.
şimdi gelelim Roberto Carlos'a.
Evet geliyor şu anda ekrana.
Robert resmi
Pardon sevgili Engin Verel. O resim ekrana geliyor.
Görmedi kaptan onun için.
e ne yap resim mi konuşacağız? Ne yapacağız resmi?
Bir bakalım abiciğim durum.
Ne yapacaksın resmini? Anlamadım ki.
Hayır Aragones'in durumuna bakmak istiyoruz. Sen dedin ya.
Zaten söylüyor, kulübede oturuyor diyor.
Resime bakacaksın. Ya anla, anlatıyorum ben sana.
Evet.
Şimdi
Hazır mı resim? Evet şu anda bu resim. Bu
Şunu söylüyor.
Bak evet.
resim mi? Ne var bu resimde?
Vah diyor nereye geldim ben diyor belki de.
nereye geldiğim değil. Bak şimdi nereye nereye geldiğim değil.
Onu söylüyor biliyor musun?
Ya yok.
Ya ben size bir şey kaptan.
Şimdi
Yandım Allah der gibi bir hali var orada ya.
Şimdi yıllarca hepimiz bu iş. Yandım Allah demez mi adam ya?
Evet.
Bu futbolcuları ortaya sahaya çıkartıyor.
Evet diyor.
Bunları çalıştırıyor. Yani Kazım diyorsun ki elli küsür dakika diyor bir orta yapmıyorsun diyor.
yani çalıştırmıyor, adamla çalışıyor.
Yani onu da Aragones mi yapacak?
Evet.
yetmiş yaşında adam.
Peki şunu düşünüyor olabilir mi?
Neyi abi?
Nerede Aurelio'nun yerini nasıl dolduracağım?
Ya ben nereden?
Bu Emre ne iş yapar? Alex nerelerde? Semih kenarda oynatsam mı? Oynatsam dert,
Bak şimdi, bak kardeşim.
Ama çok düşündürücü bir resim yani.
oynatmasam dert. Acaba bunlar mı geçiyor aklından?
Bak şimdi adam diyor ki bu transferleri ben yapmadım diyor.
Evet.
Bir Güiza'yı aldı. Diğer transferleri ben yapmadım diyor. Zaten yapamaz, onları seyretmesi imkansız.